Arkadaşlar Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Herkese iyi akşamlar. Bugün ee, saat bir buçuktan sonra bizim oğlan ee, Uğur yaydı oğlum. Ee, ben de ağılda işlerim vardı. Onları hallettim. Şimdi tekrar davarın yanına geldim. Böyle devam ediyoruz. Havalar soğuk. Çok ayaz. Yani özellikle tohlu için ee, çok ee, kötü. Yani ot çok an, ancak ee, tohlu idare edeceği idare etmez. Çöş! Böyle sert havalar giderse koyuna da ee, bir öğün yem vermek zorunda kalacak. Çünkü havalar soğuk. Sabah çok geç çıkıyor. Akşam erken varıyor. Ee, koyunu da kuzu bastığı için ister istemez Çöş! Yem atmamız gerekiyor koyuna. Arkadaşlar uzun videolar da paylaşamıyoruz. Kısa videolar paylaşıyoruz. Çünkü ee, gerçekten de hava soğuk. İnsanın eli üşüyor böyle. Uğur Ankara'daydı. Ee, dün geldi. Bugün işte davara yardım etti. Davarı yaydı. Yani iki kişi olunca farklı oluyor. Daha rahat oluyor insan. İstediği işi yapabiliyor. Ama tek kişi oldu muydum sıkıntı.
Hava yağacak yine. Çünkü havanın bir de dağlarda kar olunca hava akşam üzeri bayağı soğuk oluyor. Çöz! Çöz! Şimdi koyuna yem vermedim miydi? Koyun gün güne geriye gider. Geriye gidince de sonra fazla yem de versek faydası olmaz. Sırtındaki eti yer koyun. Ee, sonra toparlamaya çalışmak çalış, çalışırsak çok e, daha masraflı olur. Bazı yerlerde, Sivas'ın bazı yerlerinde e, çok zor koşullarda da yayıyorlar ancak e, benim kendi görüşüm mesele yaymakta değil, mesele verimini yükseltmekte. Eğer koyun verimli, verimden düşürüyorsa koyunu yaymanın hiçbir faydası olmuyor. Çöz! Ah! Çöz! Yani yayacağım diye e, yemden tasarruf edeceğim derken diğer tarafta koyunun sırtını sırtını eti yiyor. Tekrar toparlamaya çalışanca da o verilme, verilmemiş olan yem tekrar yeniden yemiş oluyor. Değişen bir şey olmuyor. En güzeli koyun yıpranmadan e, yem vermek. Yoksa yemi evde tutmanın bir faydası yok. Çünkü sa saat ee, sabah erken de çekiyoruz ama yayılması saat sekizi buluyor. Çok geç oluyor. Akşam da erken giriyor koyun. Akşamdan sabaha uzun bir süre. Bir de üzerinde kuzu var hayvanın. İster istemez koyun sırtında yer.
Bundan önce erken çekiyorduk koyunu. Şimdi çekemiyoruz. Hava soğuk. Akşamleyin de yayamıyoruz fazla soğukta. Onun için önümüzdeki günlerde bir öğün yem atmamız gerekiyor. Arkadaşlar kanalımıza destek olalım. Yorumlarda bulunalım. Paylaşımlarda bulunursak daha geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Yeni katılan arkadaşlara hoş geldin diyoruz. Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.